Selamun aleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Şuradaki videoyu, yani şu an gözüme takılan şu görüntüyü videoyu çekmek istedim. Burası Maltepe Sahil Velodrom bisiklet pisti. Burası asfalt alan. Yarış bisikletleri burada antrenman yapıyor. Ortadaki alanda offroad alan. Burada rampalar var ve e, bisikletlerle çocuklar buralardan hopluyorlar, zıplıyorlar. Şimdi burayı sulayarak akıl sıra buraya bakım yaptığını düşünüyor bu arkadaşlar, bu belediye. E, buranın çalışanları, artık bu emri kim verdiyse, bu akıllı emri kim verdiyse. Burası offroad alan. Şu an çocuklar süremiyor çünkü alanı çamur yaptılar. Bunu her akşam büyük ihtimalle suluyorlar çünkü birkaç kere de geldim buraya, akşamları hep böyle sulanıyordu. Evet, bu alanın, bu toprağın gündüzleyin çok sertleştiğini biliyorum. Taş gibi oluyor ve toprak çatlıyor. Sulanması güzel fakat bunu gece on ikiden saat ikiye kadar yapsanız yeterli. Sabaha kadar da biraz nemlidir. Öğlene kadar da güzel bir böyle kum, un gibi olur. Un gibi olması lazım zaten kumun hafiften ki çocuklar düştüğü zaman böyle kayaya düşmüş gibi oluyorlar. Eğer amacınız buradaki çimenleri sulamaksa burası offroad alan be kardeşim. Burayı neden suluyorsunuz? Buranın çimene ihtiyacı yok. Buranın bakıma ihtiyacı var. Şu alandaki rampalar inanılmaz kalın kalın çakıl taşlı, çakıl demeyeyim artık, taşlarla dolu, kalın taşlarla dolu. Oraları düzeltin, o taşları çıkartın, bakımını öyle yapın. Yani çocuklar hep buralarda hoplamak zorunda kalıyor. Arka tarafı pek kullanamıyorlar çünkü gerçekten yumruğumdan daha büyük taşlar var orada. Buraya bakım mı yapmak istiyorsanız burayı bu şekilde sulamayın. Kaldı ki S M S geliyor İstanbul Belediyesi'nden, lütfen suları dikkatli kullanın diye. İstanbul barajları tükenmek üzere diye. Eğer bu su barajlardan geliyorsa ben bu akla şaşarım. Ben bu akla şaşarım. Suyu bu şekilde hebar etmelerine şaşarım. Kaldı ki gündüz de buralar sulanıyordu. Ki şuralarda göl olmuştu çimenler. Göl olmasına rağmen gene suyu açmışlardı ve gene suluyorlardı. Ve güneşte suluyorlardı. Zaten sararan yerler var. E, güneş manyak gibi ışığını vuruyor. Üstüne bir de siz su atıyorsunuz. O su büyüteç görevi görüyor. Çimeni bu sefer kavurmaya başlıyor. Dediğim gibi bu emirleri veren müdür e, hangi akla hizmet böyle şeyler yapıyor bilmiyorum. Ya da ben çimenler hakkında çok bir şey bilmiyorum. Ama offroad alan hakkında güzel şeyler biliyorum. Çünkü zamanında model araba yarışları yapıyorduk. Offroad alanda yapıyorduk. Ne kadar sert olmanın, yani toprağın ne kadar sert olmasının cihazlara nasıl zarar verdiğini çok iyi bilirim. Kaldı ki burada çok düşen bir çocuk gördük. Toprak taş gibi olduğu için çocukların orası burası kırılıyor. Ee, güvenlik ekipmanları olmayanların da kaşı gözü açılıyor tabii. Yani evet, offroad alan sulanır, toprak un gibi olur ama bu bu saatte değil. Bak çocuklar orada şu an kaldılar, süremiyorlar. Gece on ikiden sonra, birden sonra yap ya. Gece ikiden gece dörde kadar yap ya.
Sabahleyin de doğan güneşle birlikte öğlene kadar toprak iyice suyu çeksin, güzelce kurumaya başlasın, hafiften un gibi olsun vesaire vesaire. Amma konuştum ya. Neyse, görünce dayanamadım, konuşmak istedim. Burası çok soran da var. Bu arada yeri gelmişken burası Maltepe sahilde, İstanbul Anadolu yakası Maltepe sahil Velodrom bisiklet pisti. Gelmek isteyenler buraya gelebilirler. Özellikle bisikletliler. on numara bir yer.